Değerli izleyicilerim, bu akşam yepyeni bir Haber F programı ile karşınızdayım. Maalesef bu akşamki programımızda size güzel şeyler anlatamayacağım. Çünkü güzel kızlarımızı, okuyan talebelerimizi, evlatlarımızı gizli emelleriyle kötü yollara sevk eden bir emlakçıyı bulduk. İşte o emlakçı burada.
Gazete ilanı için değil mi?
İşte bir genç kızımız.
O var.
Gazetede gördüğü iş ilanıyla kalkmış gelmiş.
Evet, şimdi e, özellik olarak yazmış İlana zaten.
Ancak ondan istenen ne yazık ki ilandakinden çok farklı.
Hı hı.
E, ücreti dolgun.
Evet.
Esnek çalışma saati yalnız.
Dikkatimi çekti. Esnek derken?
Esnek. Yani esnek derken e,
Yani ben çok mu geç çıkacağım buradan?
siz buradan yok çok geç olarak değil de mesela saat on gibi biter mesai.
Hı hı.
Başka bir mesai başlar.
Bu nasıl bir iş olabilir ki?
Çok tatlı bir bayansın, öncelikle onu söyleyeyim.
Çok mersi.
Genelde herkes böyle çok açık saçık. Sizinkisi çok güzel dozunda giyinmiş. File çorap mı o?
Evet. Evet.
Çok güzel. Çok güzel. Gel böyle. Gel benim yanıma. Adınız neydi?
Esra.
Esra, gel benim yanıma canım. Masan bu.
Hı hı.
Yani alışman gereken yüzey bu. Masanın üzerini nasıl kullandığın çok önemli. Kalemi tutar mısın?
Tutuyorum.
Daha bir sıkı sıkı tutar mısın? Kalemi sıkı. Evet. Güzel. Bir tutar mısın mouse'u da? Eline bakıyorum. Yok korkma, ben e, arada bir benim kalpte problem olduğu için.
Hı, geçmiş olsun.
Enfarktüs.
Hı hı.
Yaklaş yaklaş. Terledin mi sen? He?
Yok.
Terledin mi? Gel bakalım. Gel bakalım. Gel şöyle kay yana.
Yok, ben terlemedim ama.
Yok yok tamam, şaka. Şaka yaptım. Şaka yaptım canım. Ara. Otur otur tamam. Bir şeye bakacağım, bir şeye bakacağım.
Lütfen, hayır, hayır.
Ölümü gör.
Tamam.
Ölümü gör. No.
Lütfen. Ben zaten duymuştum sizin böyle biri olduğunuzu.
Allah, Allah, Allah seni.
Hayır.
Allah senden razı olsun.
Değerli izleyicilerim, o ahlaksız emlakçıyı biz ekibimizden bir kişi kadın kıyafette sorarak izlettirdik. O şok görüntüleri şimdi siz de göreceksiniz. Ama bunun ne kadar acı bir şey olduğunu da içinizde hissedeceksiniz. Lütfen bu kötü, bu ahlaksız adamı çocuklarınıza izlettirmeyiniz efendim.
İşin olayını biliyorsun. Dolgun maaş.
Evet öyleymiş.
Ondan sonracığıma yalnız esnek çalışma saati isteniyor.
Ee, ne kadar?
Ee, nereye kadar esneyebilirsin?
Saat sabah on ikide başlar mesai. Esnek.
Öyle.
İyi değil mi öyle? Akşam saat ona kadar devam eder.
Hı hı.
on saatlik bir mesai. Gece on ikiye kadar. Yani ondan on ikiye kadar da iki saat e, fazla olarak görme yani.
Fazla mesai mi yapacağım?
Fazla olarak görme, o da bir işimizin bir parçası sonuçta. Yani bazen benim yanındaki arkadaşlar da katılıyor. Ee, bir grup çalışması. İlkokulda yapardık yani.
Ben grup çalışmalarına çok yatkınımdır.
He, yatkınsan hiç problem yok.
Evet, çok yatkınım.
Önemli olan zaten yatkın olmak. Değil mi? Avuç içlerini böyle masaya değdirir gibi koy.
Olayı bir de kendi gözümüzle görelim demiştik.
Böyle mi?
Evet, biraz ellerini birleştir.
Keşke demeseydik.
Bacakları aç hafif. O yana kay, o yana kay.
Bu taraf.
Heh, şöyle dur. Biraz dirsekleri aç bana doğru. Gel, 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 gel.
Oldu mu?
Evet, bacakları kırma.
Hı hı.
Dur bakayım kanalda ne var? Hep yanlış şeyler. Dur, kanalı bir değiştireyim. Sen kıpırdama.
Tamam.
Sen kıpırdama.
Tamam.
Sen kıpırdama. Sen kıpırdama. Ben de kanalı değiştireyim.
Ay beyefendi.
Sen kıpırdama, yok. Bir, e, ceketim takıldı.
Bir şey değil sanki de.
Ceketim takıldı. Erkekte beklentin nedir? Heyecan bekler misin?
Yani ben e, genel olarak ilişkilerimde heyecanı seviyorum, evet.
Heyecan ne? Heyecan derken?
Yani e, beraber eğlenmeyi.
Bir alt dudak ver bakayım bana.
Yani lütfen,
İnanılır gibi değil ama gerçek.
Bir alt dudak ver bakayım.
lütfen ama iş görüşmesi bu,
Bir alt
Sapık emlakçı
lütfen.
dudak sen bana
kadın kılığına giren muhabirimize de yazıyordu.
Peki ücreti konuşmuyoruz.
kaç istiyorsun?
Ben en az beş milyar istiyorum.
Ben en az beş sana.
Hayır, ben sormadım yani ben para olarak sordum.
Ne kadar güzel gülüyorsun balım.
Lütfen.
Şu, şu boynumu bir öp bakayım.
Buyurun mu?
Boynumu bir öp bakayım bir de. Bir de şu boynumu öperken şu göğüs ucuma dokun.
Daha görüşmede bile emlakçı onu taciz etmekten çekinmiyor.
Ama beyefendi siz çok komiksiniz.
Bu çakal işveren bu sefer baltayı taşa vurdu.
Beyefendi, beyefendi ne yaptınız zannediyorsunuz? Haberciyiz biz. Yakalandınız işte. Ne diyeceksiniz şimdi?
Oh, oh, oh.
Çek, çek abicim, çek. Ha ne diyeceksiniz?
Oh, bir dakika rahatından.
Bunları, bunları tüm Türkiye izleyecek. Ne diyeceksiniz bunlara?
Oh, şunu bir rahatından yaşayayım bir dur ya.
Görmüyor musunuz? Ben erkeğim beyefendi. Sizin bütün iş başvurusuna gelenlere bu şekilde davrandığınızı tespit ettik.
Ha. Ha, nerede hiç alakası yok arkadaşım, lütfen.
Tespit ettik. Bizden önce gelen kızı da böyle yaptınız.
Lütfen. Lütfen.
Her şeyi tespit ettik.
Lütfen çekme lütfen.
Çekiyorsun değil mi?
Hadi.
Beyefendi nereye gidiyorsunuz?
Ben seninle muhatap değilim.
Muhabirimiz kimliğini açıkladığında ise emlakçı tabana kuvvet kaçtı.
Artık görüntüler var. Nereye kaçacaksınız?
Kaçacaktı elbette ama nereye kadar?
Hepsini çektik. Nereye kaçacaksınız? Elimizde görüntüleri vereceğiz biz zaten yani.
Nereye veriyorsun?
Yetkililere vereceğiz ve siz eninde sonunda yerinizde biliyorsunuz. Beyefendi kaçmayın. Beyefendi. Çek. Beyefendi nereye kaçtınız?
Sevgili izleyicilerim, biz görevimizi yaptık ve şok görüntüleri size izlettirdik. Şimdi sıra yetkililerde. Ama unutmayın ki Haberatör'den kimse kaçamaz.